Selamünaleyküm efendim. Hayırlı günler olsun. Bugün günlerden Cuma ve bugünkü sohbetimin konusu efendim, size anlatacağım konu Tevbe suresinin 17. ayetidir. Ve konu şudur. Kur'an-ı Kerim'e göre kimler cami yapamaz? Yani kimler mescit inşasına girişemez? Hangi grup insanlar yasaklanmıştır bu konu hakkında? Ve Kur'an-ı Kerim o kadar muhteşem bir kitaptır ki hiçbir şeyi sorusuz bırakmıyor. Hangi soruyu sorarsanız sorun Kur'an-ı Kerim'de mutlaka cevabı var. O bakımdan Kur'an-ı Kerim inanın muhteşem bir kitaptır. Yani bin ömrüm feda olsun şu Kur'an-ı Kerim için. Ve Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah'a ortak koşanlar cami yapmaya girişmesinler, yasaklanmıştır. Şirktir diyor Kur'an-ı Kerim. Büyük günahtır, adamı dinden çıkarır, müşrik yapar diyor. Allah'a ortak koşan kişi cami yapamaz. Siz camilerde Allah'a iftira atarak Emevi dinini anlatacaksanız bu şirktir. İstediğiniz kadar milyonlarca para harcayın, istediğiniz kadar alnınız secdeye gitsin, para toplayın, ibadetler yapın, kurslar verin, hepsi boşunadır. Çünkü bunlar zarar veren mescittir diyor Kur'an-ı Kerim Tevbe suresi 107. ayetinde. Böyle ettehizu mesciden duraren diyor. Çünkü bakın 17. ayeti ne diyor Tevbe suresinin? Müşrikler, yani Allah'a ortak koşanlar, öz benliklerinin küfre sapışına tanık olup dururlarken Allah'ın mescitlerini onarmaya girişemezler diyor ayet. Hadi yaptı diyelim. Diyor ki Kur'an-ı Kerim ayetin devamında tüm amelleri boşa çıkmıştır onların, ateşte uzun süre kalacaklardır onlar. Tüm amelleri boşa çıkmıştır diyor onların. Yap ama sevap olarak amel defterine yazmayacağım diyor ve seni lanetliyorum. Bütün imanına, bütün salih amellerin hepsi boşuna gidiyor diyor. Ve müşriksin diyor. Müşrik de Allah'ın düşmanıdır. O bakımdan Hazreti Peygamber hayatında bir cami yapmıştır, bir camide yıkmıştır. İşte bu zarar veren mescitleri yıkmıştır. Tevbe suresi 107. 108. ayetleri bunu çok geniş bir şekilde tefsir etmektedir ve açıklamaktadır. Dördüncü kitabım 400 sayfa bunları anlattım. Zarar veren mescitleri nasıl tanıyacağız diye. Hangi ilkeler, özellikler olmalıdır ki bir mescidin tevhid mabetinden şirk mabetine dönüşmüş olsun. O kitabı da lütfen okumanızı rica ediyorum. Çok önemlidir. Demek ki neymiş? Allah'a iftira atılan mesela bir camide namaz kılınmaz.
Siz abdestsiz Kur'an okuyamazsınız derseniz, Adem ilk insan derseniz, Allah'ın yarattığı ilk insan derseniz, siz peygamberin şefaatine nail olacağına inanıyorsanız, siz kaza namazının var olduğuna inanıyorsanız, siz kıyamet gününün cuma günü akşam namazında kopacağına inanıyorsanız, kıyamet kopmadan önce Hazreti İsa'nın bu dünyaya tekrardan geleceğini ve Müslüman olarak öleceğini tekrardan inanıyorsanız, siz kandillerin Kur'an-ı Kerim'de var olduğuna inanıyorsanız, işte o zaman bütün amelleriniz boşa gitmiştir. Çünkü bunlar tüm Allah'a iftiradır. Kur'an-ı Kerim bunların tam tersini söylemektedir. Demek ki birinci madde neymiş? Bir caminin zarar verip mescit olup olmamasından Allah'a iftira varsa bitmiştir. Peki Allah'a iftira var olup olmadığını ben nereden bileceğim derseniz Kur'an-ı Kerim'i önce bilmeniz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'den çelişen söylemler ve demeçler verildiği vakit bu Kur'an-ı Kerim'e iftiradır, Allah'a iftiradır diyeceksiniz. Siz kamu maliyesinden mescit yapamazsınız mesela insanların ödediği vergilerden. Çünkü bir ülkede sadece Müslümanlar yaşamıyor. Mesela Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da ama Müslüman olmayan mesela vatandaşlar var. Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi, Ortodokslar gibi, farklı Hristiyan mezheplerine bağlı olan kişiler gibi, hiç camiye gitmeyen Müslümanlar gibi, Hanefi mezhebinden olmayan Müslümanlar gibi, mesela Aleviler gibi. Siz onlardan vergi alıp da mescit yapamazsınız. Bu kamu hakkı ihlalidir, insan hakkı ihlalidir. Çünkü onlardan para alıyorsunuz ama geri onlara hizmet etmiyorsunuz. Kul hakkıdır bu. Parayı o camiye gidenlerden alacaksınız. Kamu maliyesi insanların ödediği vergilerden yapamazsınız. Çünkü devletin dini olmaz. Bir ülkede %100 Müslüman yaşar, o zaman sıkıntı olmaz. Ama bir ülkede, hangi ülkede sadece Müslümanlar yaşıyor? <clears throat> O bakımdan kamu maliyesinden mescit yapanlar cami yapamaz diyor Allah. Çünkü Allah'a ortak koştukları için. Çünkü belli bir Müslüman olmayanlarından vergilerinden alıp geri başka bir dini inanç grubuna o paraları harcadıkları için onların hakkını yiyorsunuz. Çünkü onlara geri hizmet etmiyorsunuz. Siz mesela Müslüman olarak papazların ve hahamların maaşını ödediğiniz zaman karşı çıkmaz mısınız? Neden imam hahamların veya papazların maaşını siz ödeyesiniz ki Müslüman olarak? Sizin dininizden değil, meşrebinizden değil. O bakımdan Kur'an-ı Kerim buna işaret ediyor. Müşrikler Allah'ın mescitlerini onarmaya girişemezler. Giriştiği vakit tüm amelleri boşa çıkmıştır onların diyor.
Adam nankörse, iftira atıyorsa, gıybet ediyorsa, adam alay ediyorsa, ikiyüzlülü birisi ise, insan haklarını bir şekilde ihlal ediyorsa, falanca tarikat ve cemaatin üyesi grubu ise, dinde olmayan şeyleri camiye sokuyorsa, bunlar mescit onarmaya girişemezler. O mescitte namaz olmaz diyor Kur'an-ı Kerim Tevbe suresi 108. ayetinde. La tekum fihi ebeden diyor. Ebediyen buralarda namaza durmayın diyor. Ta ki düzelene kadar. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. Tevbe suresinde. Benim sözlerim değil bunlar, bakın. Bu çok önemlidir ve çok hayatidir. Allah'ın mescitlerine müşrikler, Allah'a ortak koşan kişiler onaramaz, girişemezler. Maddi manevi. Hem maddi hem manevi. Canım bizim iyi niyetimizden fazla kötü bir niyetimiz yok ki. Mescit yapıyoruz. Bunun neresi kötüdür ki? Doğru. Genel olarak baktığın zaman bir sıkıntı yok bu cümlede. Ama özel manada Kur'an-ı Kerim'e sorduğunuzda sizin müşrik olup olmadığınızı önce bilmemiz gerekiyor. Ve o camiyi yaptıran kişi evvela kendisini şirkten temizlemesi gerekiyor. Hadi şirkten temizlendiniz, mescit yaptınız. O mescidin içinde şirk unsurlarını da soktuğunuz vakit o mescit hükmen yine zarar veren mescide dönmüştür, dönebiliyor. Yani temelinde tevhid olarak hakikaten tevhid inancına bağlı, şirksiz, hurafesiz, kuruntusuz bir mescit yaptığınızda belli bir süre sonra onun zarar veren mescide dönebileceğini Kur'an-ı Kerim söylüyor. Veyahut da bir mescit önceden zarar veren mescit durumunda iken tekrardan tevhid meclisine, yani Allah'ın istediği bir mescide de dönüşebilir mesela. Tam tersi de mümkündür. O bakımdan Allah'a ortak koşan kişilerin yaptırdıkları maddi manevi yapılan mescitlerde dualar kabul olmuyor. Bakın İslam dünyasının haline. Buradan anlayın yani. Türkiye'de 120 bin cami var. Bunun 80 bin küsürü Diyanete bağlı. Hollanda'da da en az 100, 130, 130, 140 civarında Diyanete bağlı cami var. Daha öbür grupların camilerini saymıyorum. O bakımdan bakın bunlar çok önemlidir. Çok önemli bilgilerdir. Ev alırken, arsa alırken, evlenecek partner seçerken, araba alırken 50 yere sorarız. 40 kılı 40 yaratırız. O kadar hassas davranırız. İnceden inceye araştırırız, soruştururuz falan. Aynı hassasiyeti neden bu zarar veren mescitler durumunda göstermiyoruz?
Göstermiyoruz çünkü korkuyoruz. Vicdanlı olduğumuz için değil, korkak olduğumuz için. Korkak olduğunuz için. Toplum beni dışlar, kafir ilan eder, zındık ilan eder. Allah'ın lanetlemesi önemli değil. Yeter ki insanlar lanetlemesin. Bu mantıkla gideceğimiz yer felakettir, uçurumdur. Çünkü bütün kainat mescittir diyor Kur'an-ı Kerim. Bütün fiili ibadetler, hayırlı ibadetler, meşru fiiller ibadettir. Siz namazı her yerde kılabilirsiniz. İnsanların bir araya toplanacak diye, bir araya gelsinler diye şirk unsurlarıyla dolu ile bir mescit yapmanın hiçbir hayrı alameti yoktur. Şirk olmadan o mescit yapılması gerekiyor. Islah edilmesi gerekiyor. Islah edilmesi için de evvela şirk bilinmesi gerekiyor. Bütün özellikleri bilinmesi gerekiyor. Devletler buna göre kurallar, kanunlar çıkarılması gerekiyor ve halkı aydınlatması gerekiyor. Geleneğe terstir diye hurafe geleneği devam ettirmemeleri gerekiyor. Aksi takdirde bunun vebalini ödeyemezler çünkü. Ama şirkin satıcısı, şirkin alıcısı olduğu müddetçe satıcısı da her zaman olacaktır. Müşteri olmayacak zarar veren mescitlerde. Müşteri olduğu sürece Allah'a iftira devam etmektedir. Bu da Allah'ın öfkesini arttırmaktadır ve asefune diyor, beni öfkelendirdiler diyor. Firavun'a diyor isyan yerine itaat ettikleri için diyor, Mısır halkı için diyor söylüyor Kur'an-ı Kerim Zuhruf suresinde. 50. 51. 52. 53. 54. 55. ayetlerde. Ve hepsinden diyor intikam aldım diyor. Suda diyor boğdum diyor, gömüverdim diyor. Suyun dibine diyor. Çünkü siz zulme, şirke, isyan yerine itaat ediyorsanız şahsi ve toplumsal çıkarlar için, şirk çıkarları için bilerek veya bilmeyerek Allah'ı öfkelendirmiş oluyorsunuz. O toplumu sevindirmiş oluyorsunuz ama Allah'ı öfkelendirmiş oluyorsunuz. Dualarınızı kabul etmiyor Allah o zaman. Lütfen buna çok dikkat edin ve camiye yardım yapmanız için veyahut da cami yaptırmanız için maddi manevi evvela kendinizde şirk olmaması gerekiyor. Ve o camiyi yaptıran kuruluş, kişi, devlet, kurum artık kimse onlardan da şirk olmaması gerekiyor. Bu çok önemlidir bakın. Bunu incelemeniz, araştırmanız gerekiyor. Ha, tam emin olamıyorsanız o zaman vermeyeceksiniz.
Veyahut da verirsiniz, sonra ilerleyen zamanlarda emin olduğunuz vakit bir daha desteklemezsiniz. Çünkü doğru, her insanı bilemezsiniz, tanıyamazsınız, şirk var mı yok mu bilemezsiniz. Ama ne zaman o kişiyi araştırdınız ve zaman geçtikten sonra müşrik olduğuna hükmettiyseniz Kur'an verileri açısından bu çok önemlidir. O zaman maddi manevi desteği geri çekersiniz. Ama ilk etapta çok iyi tanıyorsanız ve müşrikse o kişi zaten olmaz, baştan suyu kesmeniz gerekiyor. Ama bilmediğiniz vakit para verebilirsiniz ama sonra baktınız şirk unsurları devam ediyor o mescitlerde ve mevcuttur. O zaman maddi manevi derhal desteği geri çekmeniz gerekiyor. Aksi takdirde diyor ki Allah tüm amelleri boşa çıkmıştır onların ve ateşte uzun süre kalacaklardır onlar, cehennem azabına. Cehenneme gidecek diyor Allah. Onun için lütfen buna dikkat edin efendim. Allah'ın mabetini, mescidini sadece müşrikler yapamaz. Hangi dinden olursa olsun. Efendim lütfen buna dikkat edin ve tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın efendim.